Kimle konuşuyordun?
Ben mi?
Evet.
Hiç kimseyle.
Biriyle konuşuyordun. Ne dediğini duydum. Beni sevmiyorsun dedin.
Evet, bunu söyledim. Beni sevmiyorsun dedim. Ama arkadaşımla konuşuyordum. Kız arkadaşıma beni sevmediğini söyledim.
Yalan söylüyorsun. Partide de gördüm seni. Sürekli arabalara bakıp duruyordun. Sanki birinin gelmesini bekliyormuş gibi. Kimi bekliyordun? Pragya'ya olacakları biliyor muydun? Bunu mu bekliyordun? Bunun arkasında sen mi varsın bilmiyorum. Ama eğer öyleyse Pragya eve dönsün ya da dönmesin. Yine de seni bu evden kovarım.
Ne?
Evet efendim. Bay Abhishek Premmera'nın DNA'sı Kiara'nınkiyle uyuştu. Bay Abhishek Premmera, Kiara'nın öz babasıdır.
Rapor hazır mı?
Evet efendim.
Tamam. Onu hemen bana yolla. Ve ara. O raporu kimse görmemeli.
Merak etmeyin, kimse bir şey öğrenmeyecek.
Bu haberi hemen Bay Abhishek Mera'ya vermeliyim.
Sana son bir şans veriyorum. O dosyada ne olduğunu söyle bana.
O sırada korkmuştum. Ama artık korkmuyorum. Her ne olursa olsun verdiğim sözü tutacağım.
Merhem nerede?
Burada.
Abi, zerdeçallı süt getirdim.
Teyze.
Sıcak sıcak içirirsen hemen iyileşir.
Yavaş iç, çok sıcak.
İkisi de üstüne titriyor.
Ne?
Bu sahne bana bir filmi hatırlattı. Filmde iki bahçıvan aynı çiçeği sulayarak öldürüyordu.
Ama aralarındaki rekabete bakarsak bir şey kesin Tanu. Sevgilerini sessizce gösteriyor olsalar da rekabet yüzünden aralarındaki nefret gün geçtikçe daha da artıyor.
Bu raporu Bay Abhishek Prem Mera'nın evine götüreceksin. Bu gizli bir rapordur. Bunu çalmak isteyen biri var.
Çalmak mı? Kim peki?
Bay Abhishek Mera'nın bu raporu almasını kesinlikle istemeyen biri. Bu yüzden çok dikkatli ve tetikte ol.
Gideyim mi?
Aa, hayır, sabah gidersin. Bu raporu sadece ve sadece Bay Mera'ya vereceksin. Başkasına vermeyeceksin, tamam mı?
Peki efendim.
Eğer bir sorun olursa beni arayacaksın.
Teşekkürler.
Tamam. Sabah bu raporu alacak. Ama şimdi telefon edeyim. Bay Mera uzun zamandır bu raporu bekliyor. İyi haberi duyunca en azından bu gece rahat rahat uyuyabilir. Ona benden raporu almaya çalışan adamı da anlatmalıyım. Belki Bay Mera kim olduğunu biliyordur.
Abhi telefonu bırakıp nereye gitti ki? Alo?
Bay Mera ile görüşebilir miyim?
Kimsiniz?
Ben onun bir hayranıyım. Bir dakika onunla konuşabilir miyim lütfen?
Siz onun numarasını nereden buldunuz peki? Hem neden bu saatte arıyorsunuz ki?
Aslında bir hayran için abinin telefonunu bulmak o kadar zor bir şey değil.
Sizin adınız nedir?
Eğer meşgulse daha sonra arayabilirim. Teşekkür ederim.
Alo? Alo? Hayranlar abiyi bu saatte aramazlar. Kimdi bu kadın? Adını da söylemedi. Numarasından kim olduğunu öğrenirim. Abhi onun telefonuna bakmadığımı biliyor. Şifre koymasına ne gerek vardı ki? Abinin hayranı olsaydı daha heyecanlı olurdu. Ama o gergindi. Hayran mıydı başkası mı? Tetikte olmalıyım.
Evet. Dikkatli ol. Haber ver. Sana saldıran kişi kimdi? Kimin seninle derdi var?
Polisi aradınız mı?
Evet. Abhi halletti.
İyi. Suçlu hissettiğin için onunla konuştuğun zaman rahatladın. Peki karının nasıl hissettiğini düşündün mü? Ne oldu?
Tamam, özür dilerim. Sen haklıydın. Alya'ya onları söylemem gerçekten büyük bir hataydı. Çünkü o her zaman beni yanlış anlıyor. Ama inan bana, amacım yanlış bir etki bırakmak değildi. Çok üzgünüm. Hata yaptım, evet. Lütfen beni affet.
Hayır. Asıl ben üzgünüm. Benim özür dilemem gerek. Sana neler söyledim Purab. Seni anlamam gerekirdi. Sen çok iyi birisin. Asla kötü niyetle bir şey yapmazsın. Birinin dediklerini yanlış anlaması onun hatası olur. Sana güveniyorum. Senden şüphe etmemeliydim. Birine güvendiğinde onu sorgulamamalısın. Ama ben seni sorguladım. Hata bende. Yanlış yaptım.
Tartışma, konuşma lütfen.
Bu halde neden onu azarlıyorsun?
Keşke korkmadan sana telefon edebilseydim. Korkuyorum çünkü eğer seninle konuşursam hayatını dönmek istediğimi zannedeceksin. Dönmek istiyorum ama bu imkansız.
Ne zaman 8 olacak? 5, 4, 3, 2, 1.
Ben de onu arayacaktım ama o aradı beni. Alo?
Merhaba. Nasılsın?
Nasıl olduğumu sormak için mi aradın?
Neden? Soramaz mıyım?
Sorabilirsin. Sor.
Sorarım tabii, merak ettim. 8 olmasını zor Yani seni merak ettim diye. Saat 8 olsun da seni arayabileyim diye beklemiş değilim sonuçta. Öyle bir şey yok.
Ama uyandığım gibi beni aradın.
Tesadüf olmuş. Yapmaya çalıştığım şey açarsan konuşuruz dedim. Yoksa sonra arayabilirdim.
O zaman sonra arasaydın. Sabırsızlık etmene gerek yoktu.
Tamam. Aradığıma göre konuşalım mı? He?
Olur. Anlat hadi.
Bandajım nasıl?
Bandaj iyi. Bu sabah Bay Singh tekrar bandaj yaptığından gayet iyi bence.
Yine mi? Bay Singh mi yaptı?
Senden mi isteyecektim? Sen beni düşünmüyorsun. Sadece kendi sardığın bandajını düşünüyorsun.
Öyle mi? Ben seni düşünmüyor muyum? Bunu söylemek mi gerek? Bütün gece uyumayıp seni düşündüm.
Ve?
Seni gördükten sonra içim rahatladı. Ama konuştuğunda yine gerildim. Neden beni sinir ediyorsun?
Hey! Hey!
Ne? Öyle bakma. Yoksa yine aşık olursun. Ve sevdiğinden uzak kalınca aşk sana acı verir. Ben senin acı çekmene dayanamam.
Ben sana bakmıyordum. Düşünüyordum.
Ne düşünüyordun?
Düşündüm ki Bay Singh sizin orada benimle çok ilgilendi.
O King ne yapmış ki? Ha? Seni odaya ben taşıdım. Yarana ben bandaj yaptım. Ben süt içirdim ama sen King'i övüyorsun hala. İnanamıyorum.
King de övülmeyi hak ediyor.
King Singh bir şey yapmadı. Ben yaptım. Ben.
Ben yatakta yatıyordum. Tam kalkacakken Bay Singh durdurdu.
Ha, ne kadar büyük bir şey yapmış. Yatakta yatıyormuşsun. Tam kalkarken durdurmuş. Çok yaşa King, çok yaşa. Çok inanılmaz bir şey yapmış. Hey! Onu gördüm.
Ne gördün?
Bunu beni sinir etmek için yapıyorsun sen.
Neden seni sinir etmeye çalışayım?
Sana bakıp seninle konuşmamdan etkilendiğini göstermek için bunları yapıyorsun, değil mi? Yanılıyor muyum, ha?
Doğru değil.
Doğru.
Yanılıyorsun.
Yanılmıyorum.
Peki o zaman senin yanına geldiğim zaman açıklarsın artık.
Yanıma... Nasıl yani?
Evet, seni görmeye geliyorum. Yanına geldiğim zaman üstündeki etkiyi kendim görürüm.
İyi ama Bay Singh burada.
Bir daha onun adını ağzına alma. Kimse aramıza giremez. Bak, aşktan delirdim artık. Ama ne zaman yalan, ne zaman doğru söylediğini anlamayacak kadar da ahmak değilim. Senin de hala beni sevdiğini biliyorum. Ayrıca hala kalbinde iyi bir yerim var, bunu da biliyorum. Ne oldu? Merak etme. İkimiz de aşığız. Seni seviyorum. Ve geliyorum.
Dinle beni. Alo, alo.
Senin de hala beni sevdiğini biliyorum. İkimiz de aşığız.
Sani, kahvaltını et oğlum. Sani? Neredesin oğlum?
Buradayım.
Ne yapıyorsun?
Ders çalışıyorum. Sınavlarım yaklaşıyor.
Önce kahvaltını et, sonra çalışırsın.
Şimdi olmaz. Önemli bir bölümdeyim çünkü.
Önce ye, sonra çalışırsın, tamam mı?
Bırak çalışsın Dişa. Dün gece iyi geceler öpücüğü için geldiğim zaman hala çalışıyordu. Oğlumuz kesin sınıfta en yüksek notu alacak. Sınıf birincisi olacak.
Ya en yüksek notu alamazsa?
Böyle söyleme. O çok çalıştı. Birinci olacak. Öyle değil mi? Babana hüsrana uğratma sakın.
Uğratmam baba.
Gördün mü?
Ona baskı yapıyorsun.
Hayır. Onu motive ediyorum ben.
Motive et ama ona şart koşma Purab. Çocuklara şart koşarsan kendilerini baskı altında hissederler. İyi not alamama korkusuyla yaşarlar.
Dişa anlamıyorsun. Çok çalışması gerekiyor.
Sana katılıyorum. Evet, çok çalışmalı. Ama ebeveynler neden sınavlarda deliriyorlar? Sınavlar yüzünden çocukları çok korkutuyoruz. Sonra baskı altındayken rahat çalışamıyorlar. Ve iyi not alamıyorlar tabii. Haberleri izlemiyor musun? Çocuklar baskı yüzünden deliriyorlar. Sani, 29 Ocak'ta benim yanımda olacaksın, tamam mı?
Peki anne.
Telefonunu ver.
Ojem çok güzel oldu. Harika. Evin sahibi Pragya'nın hizmetçisi gibi davranıyor. Hizmetçiler de sanki ev onlarınmış gibi. Kapı açılana kadar kaç kere çalacak acaba?
Herkes nereye gitti? Geliyorum, tamam geliyorum.
Kim çalıp duruyor kapıyı? Neden kimse açmıyor?
Daha hızlı yürüyemez misin? Ne zamandır çalıyorlar?
Git sen aç o zaman. Açmıyorum.
Seni tırnağımı kırdın.
Üzgünüm, bilerek yapmadım.
Ne diyorsun? Kes sesini. Önce kapıyı çalıp durdun. Açmak zorunda kaldım. Sonra da...
Üzgünüm efendim. Bay Abhishek Premmera'yı görmeye geldim.
Tırnak bakımı ne kadar zaman alıyor biliyor musun sen? Önce uzatıyorsun, şekil veriyorsun. İyi göründüğünde de onu boyuyorsun. Tabii sağlam olursa ama sen tüm çabamı çöpe attın.
Üzgünüm, çok üzgünüm.
Oğlum sen bunun zırvalamasına bakma. Gel içeride abiyi gör. İlk kattaki 3. oda onunki.
Peki.
Bekle. Baksana ne dikkatsiz bir adam. Mektubu vermeye geldi ama buraya düşürdü işte. Al, git de gözlerine baktır.
Sen de bir psikiyatriste gör. Su ister mi diye sormadın bile. Üstüne bir de zavallı adamı azarlıyorsun. Gel oğlum, gir sen.
Yabancının önünde beni küçük düşürmeye ne gerek vardı? Baksana bana ne yaptı?
Oo, hayır, kırılmış. Tekrar uzaması ne kadar zaman alır?
3 ay.
3 ay mı? Önemli değil. Yine uzar. Bir sürü boş vaktim var nasılsa.
Senden çok sıkıldım. Yani fotoğrafından. Hiç konuşmuyorsun. Görüştüğümüzde susmak bilmiyorsun ama. Hayır, eskisi kadar fazla değil. Ben senin bu evde konuşmanı istiyorum. Bu evde, bu odada. Sensiz hiçbir şey yapmak gelmiyor içimden. Hiçbir şey. Bana öyle bakma. Onu kastetmedim. Yani sen havlumu getirmediğin zaman yıkanmak eğlenceli olmuyor. Cır cır konuşman olmayınca hiç uyanmak istemiyorum.
Aslında fotoğrafın değil, hayatım sıkıcı oldu. Lütfen bana geri dön. Sen yokken müzik bile yapmak istemiyorum. Hayat senin dırdırların ve benim şarkılarımla çok daha güzel oluyor. Doğru söylemişler. Eşsiz hayat olmaz. Sakın karım olmadığını söyleme. Sen benim karımsın. Yakında bunu sana kanıtlayacağım.
Gelebilir miyim? Merhaba, Bay Abhi.
Evet.
Beni Doktor Anjali gönderdi. DNA raporunuz.
Bana mı?
Evet.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Sağ ol.
Babalık testi belgesi.
Evet. Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.